Yorulduysan biraz ben kullanayım istersen.
Yorulmadım.
Toplantı beklediğimden de kısa sürdü. Daha ilk anlattığın fikre aşık oldular.
Benim anlattığım fikre değil, senin hazırladığın bütçeye ikna oldular. Gerçekten o kadar düşük bir bütçeyle bu işi kotarabileceğimize inanıyor musun?
Hesabımın şaştığını gördün mü hiç? Evet, kâr etmeyeceğiz belki ama Artemim yapının iş aldığını sektöre göstermiş olacağız.
Gel. Derin bir nefes al.
Tozdan gittiğimiz antrepo. Bana iyi gelmiyor toz.
Konuşma. Daha fazla tıkanıyorsun konuştukça. Ayrıca niye bana açıklıyorsun ki? Biliyorum zaten astımın olduğunu.
Doğru. Pardon.
İlacın nerede?
Çantam.
İyi misin?
Biraz başım dönüyor. Biraz otursak olur mu?
Şöyle geç istersen. Ver. Efendim Ayda.
Demir Bey, ben uçağa binmeden önce Bora'nın portfolyosunu göndermiştim. İletilmiş, şimdi mesaj geldi.
Tamam, çok güzel. Orada durumlar nasıl?
Biraz karışık ama düzelecek yani öyle umuyorum. Siz de müşteriye gitmişsiniz. Tam da benim olmadığım zaman. Ya bütün işler size kaldı Demir Bey ama dönünce telafi etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Sıkma canını. Hallettim ben. Ofiste görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Daha iyiysen kalkalım mı?
Gidebiliriz.
Ne yapıyorsun?
Demir, ben çok özür dilerim.
Ne yaptığını sanıyorsun? Neydi şimdi bu?
Özür diledim ya Demir. Bir anda oldu. İsteyerek yapmadım.
Bir anda oldu öyle mi? Çok güzel. Bir anda gitmeye karar verdin. Bir anda dönmeye karar verdin. Bir anda seni affedebileceğime karar verdin. Bir anda beni öpebileceğine karar verdin. Biraz da durup düşünsen çok mu zor?
Bu mesafenin sebebi bana olan kırgınlığın değil, değil mi? Öfken de değil. Öyle değil mi? Başka bir şey var. Hayatında biri var. Doğru mu?
Eylül, benim damarıma basma. Gerçekten seni bu dağ başına bırakıp gitmek istemiyorum. O yüzden arabaya bin ve ofise dönelim.
Demir, az önce olan şey planlı değildi. Yemin ederim. Birden sana o kadar yakın olunca alışkanlık belki. Belki de özlediğim için bilmiyorum.
Buradan sonrasını taksiyle gelirsin.
Sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum demiştin. Madem hissetmiyordun neden bu kadar sinirlendin?
Gerçekten etkilendiğimi düşünmüyorsun değil mi? Benim sana duyduğum, senin o ne yapsam bitmez sandığın sevgi bitti Eylül. Kendi kendine değil, zamanla da değil. Ben kendi acımda boğuldum Eylül. Acımla öldüm. Yerine başka bir Demir geldi. Bu küçük oyunların sana duyduğum saygının son kırıntılarını da süpürüp götürüyor. Çok merak ediyorsan sinirlenmemin sebebi bu.
Demir.
İn arabadan.
Sevgilim, bitti mi toplantın? Ah, harika. <laughs> Eylül Hanım gelmiş, sen neredesin? Bir sorun var galiba, bir dakika. Eylül Hanım, iyi misiniz? Eylül Hanım, iyi misiniz? Nefes mi alamıyorsunuz? Tamam, benim ne yapmam lazım? Ne var? İlaç mı? İlacınız mı var çantanızda? Hangisi bu?
Selin. İlacı burada. Arabada düşürmüş. Selin. Selin beni duyuyor musun?
Alo bir tanem, ben seni arayacağım. Tamam, kapatıyorum.
Selin dur.
Bu mu? Hangisi? Tamam, hastaneye gidelim mi? Nasıl? Ben gidip Burak'ı çağırayım. Yok. Tamam, ikimiz gidelim o zaman.
Aç şunu Selin hadi.
Üstü kalsın. Gelin ben size yardım edeceğim. Tutunun bana. Pardon, bakar mısınız?
Eylül Hanım nerede?
Sizinle toplantıda değil miydi?
Selin nerede Burak?
Bilmiyorum ki. Demin terasta birlikteydik, sonra çıktı. Ayda sen gördün mü?
Yok görmedim de çantası da yok. Demir Bey çıktı herhalde.
Aa, Demir Bey?
Nefes açıcı spreyi sürekli yanınızda taşımanız lazım. Astım atakları siz araba kullanırken ya da yolda yürürken de gelebilir. Her zaman yanınızda biri olmayabilir.
Biliyorum. Normalde hep yanımdadır zaten ama düşürmüşüm herhalde bir yerde.
Evde yedeğiniz var mı?
Evet.
Peki geçmiş olsun.
Evet doktor bey, ben de size bir şey soracaktım.
Efendim Demir.
İyi misin sen?
İyiyim, merak etme.
Nefes açıcın arabada kalmış.
Orada mı düşürmüşüm? Neyse gerek kalmadı zaten, hastanedeyim şimdi. Ben bugün ofise gelemeyeceğim. Eğer bir sorun olursa bilgi verirsin.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Neredesin Selin?
Eylül Hanım fenalaşınca telefonu kapatmak zorunda kaldım. Hastaneye getirdim onu. Ama şimdi durumu iyi. Ya kusura bakma, seni de geri arayamadım.
Önemli değil.
Ya Demir, onu öyle görünce çok korktum. Böyle rengi bembeyaz oldu. Hani sen bir kere kahvenin içindeki sütten bayılmıştın ya. Aynı senin gibiydi. Hiç nefes alamadı, çok kötüydü. Meğer astımı varmış. Demir,
Tamam sevgilim. Konuşuruz sonra.
öğlen yemeğine yetişemeyebilirim ama.
Olsun. Akşam yemeğini evimizde birlikte yeriz.
Özledim bile.
Ben de.
Öptüm seni. Görüşürüz.
Size de zahmet verdim. Çok teşekkür ederim yardımınız için.
Ya olur mu öyle şey? Hiç önemli değil. Peki şimdi ne yapalım? Ofise mi geçelim yoksa eve geçip dinlenmek mi istersiniz?
Ofise geçmem artık. Eve de geçmesem iyi olur çünkü koliler çok fazla toz yapıyor. Astıma iyi gelmiyor. Belki biraz sahilde dolaşırım.
Eylül Hanım, şöyle yapalım mı? Benim çok güzel bir bahçem var. İsterseniz bana gelin. Biraz verandada otururuz. Öğle yemeği de yemiş oluruz. Hem size de iyi gelir.
Çok teşekkür ederim teklifiniz için. Ama ben zaten size yeterince zahmet verdim. İşinizden de alıkoydum.
Ay yok, zaten öğle yemeği vakti. Ben de yemeğimi evde yemiş olurum, sonra işe geçerim. Hem sizi böyle bırakmak istemiyorum. Tabii başka bir yere de gidebiliriz ama evde sanki daha rahat edersiniz.
Peki.
Harika.
Çok iyiymiş ya. Nasıl yaptın onu?
<laughs> Göstereyim. Elimi böyle yapıyorum, dilime koyuyorum.
<laughs> Yok, bende olmuyor.
<laughs> Çalışınca oluyor.
Burası çok güzelmiş ya. Selin, bahçede keçi var.
Evet, Sakız Hanım. Sakız, Eylül Hanım'a merhaba dedin mi?
<laughs> Dedi gerçekten.
Evet. Şimdi görünmese de bir de Mösyö Tospa var, benim kaplumbağam. Bir de arada gelen mahallenin köpeği var, Karamuk. Bir de yukarıda Çiçi var.
Çiçi?
Hı hı. Benim balığım. Yani daha çok dert ortağım.
Güzelmiş.
O zaman ben size bir su getireyim. Sonra da yemek söyleriz. Siz keyfinize bakın.
Tamam.
Selin.
Selin!
Doktor Eylül Hanım'ın biraz dinlenmesi gerektiğini söyledi. Biz de buraya gelip biraz lafladık. Yemek söyleyecektik, sana da söyleyelim mi?
Hayır, gerek yok. Aç değilim.
Aa, dolapta senin geçen gün yaptığın zeytinyağlı var. Ay Eylül Hanım, gerçekten tadına bakmanız lazım çünkü çok lezzetli olmuş. Demir'in en iyi yaptığı yemek. Hemen getiriyorum.
Portakallı kereviz mi yaptın?
Senin ne işin var burada Eylül?
Selin davet etti. Ben gidiyorum. Ya Selin'cim sen hiç zahmet etme, ben zaten çıkıyorum şimdi.
Aa, ama nereye gidiyorsunuz? Daha şimdi geldik. Yemek bile yemediniz.
Benim zaten bir işim vardı, unutmuşum. Siz yiyin yemeğinizi. Bugün için tekrar çok teşekkür ederim.
Aa, rica ederim ama benim aklım sizde kalır. Bir yarım saat daha kalsaydınız bari.
Mümkün değil. Tekrar teşekkür ederim.
Ama Eylül Hanım peki nasıl gideceksiniz?
Ben buradan bir taksi bulurum. Siz hiç zahmet etmeyin. Sonra görüşürüz.
Demir. Demir bak ya çok kötü oldu. Ben doktoruyla da konuştum. Yalnız kalmaması lazım ve dinlenmesi lazım. Şimdi tek başına taksiye binmesin. Sen onu götürür müsün? Lütfen.
Tamam, götürürüm. Sen ne yapacaksın?
Ben de yemeğimi yer şirkete geçerim.
Orada görüşürüz.
Gel evine bırakayım.
Demir, gerçekten gerek yok. Lütfen içeri geç. Zaten yeterince tuhaf bir durum oldu.
Eylül, lütfen burada konuşmayalım. Hadi. Eylül.
Demir, ben gerçekten bilmiyordum, yemin ederim. Bilseydim asla evinize gelmezdim.
Tamam biliyorum. Senin kabahatin değil. Sen de bilmiyordun. Selin de bilmiyordu. Benim kabahatim bu. Bir şeye ihtiyacın var mı?
2 dakikalığına gelir misin? Bir şeyler içmek ister misin?
Çıkacağım. Ofise dönmem lazım.
Anladım.
Burası çok tozlu. İyi gelmez sana böyle. Birilerini tutabilirsin yerleştirmeleri için.
Demir bak, ben gerçekten bilmiyordum. Yani hayatında biri olduğunu tahmin ettim ama hiç Selin olduğunu <laughs> tahmin etmedim. <laughs> Ben gerçekten çok yanlış yere bakmışım. Affedersin. Güldüğüme bakma, benim sinirlerim bozuldu galiba. Ben sen Ayda ile birliktesin sanmıştım.
Ayda mı? Onu nereden çıkardın Eylül?
Ya ne bileyim, o gün tatlıcıda sizi kol kola görünce... Yani ilk başta çok şaşırdım. Evet tatlı kız ama senin tipin değil.
Benimle bunu mu konuşmak istiyorsun şimdi? Kim benim tipim, kim değil? Bu mu?
Tamam, haklısın. Özür dilerim.
Benden özür dileyip durma Eylül. Çok rahatsız edici bir şey.
Ne yapayım peki? Birbirini iyi tanıyan iki arkadaş gibi davranamıyoruz. Sadece iş arkadaşı gibi de davranamıyoruz. Sonsuza kadar senin eski nişanlın olarak mı kalacağım?
Ben gideyim. Sen de yat dinlen biraz. Yeterince hırpalandım bugün. Bunları da daha fazla konuşmayalım.
Demir, lütfen. En azından bir kahve yapmama izin ver. Bana 2 dakikanı ayır, sonra ne istersen yap. Tamam. Seninle konuşmam gereken bir şey var. Lütfen.
2 dakika.
Selin, neredeydin sen?
Ay arayamadım seni, affedersin.
Önemli değil de Demir gelip seni sordu. Ya biraz tersti, bir problem yok değil mi?
Ha bana da Eylül Hanım sordu. Onlar bugün birlikte toplantıya gitmediler mi?
Yani gittiler de Eylül Hanım dönünce biraz fenalaştı. Ben onu hastaneye götürdüm. Vallahi çok kötü.
Aa.
Hadi ya.
Ne olmuş ki?
Onu da bayıltmış işte. Adamın normal davranış kalıbı bu. Değişmiyor.
Burak'cığım, Eylül Hanım'ın astımı varmış. O yüzden fenalaştı. Demir de onu evine bıraktı. Mesnetsiz yakıştırmalar yapmayalım. Tamam?
Tamam. Affedersin, bilmiyordum astım olduğunu. Hadi sen geç. Ben de bir Eylül Hanım'ı arayayım.
Ay bu da bir garip vallahi. Önce Demir Bey'den seni kıskanıyordu. Şimdi Eylül Hanım'ı kıskanıyor galiba. Ay, iyice komikleşti.
Ay, tamam anladık. Eylül'den hoşlanıyor da Demir'i niye buna karıştırıyor? Şurada rüzgar esse Demir'den bilecek.
Hiç.
Peki Eylül Hanım iyi mi şimdi?
Yani en son iyiydi.
Affedersin. Efendim Burak. İyiyim iyiyim, merak etme. Bana ara sıra oluyor öyle. Yo, hiç gerek yok. Biraz dinleneceğim. Sağ ol. Görüşürüz. Bay bay. Şirkette hastalandığımı duymuş. Belki inanmayacaksın ama senin için çok mutlu oldum. Bugün Selin'le 2 saat geçirdim. Ama ne kadar hesapsız ve içten bir kız olduğunu hemen anlıyor insan.
Seninle Selin'i konuşmak istemiyorum Eylül.
Haklısın. Ama ben seni sevdiğimi söylediğimde, seni hala sevdiğimi söylediğimde ciddiydim Demir. Ve insan birini gerçekten sevdiğinde mutlu olmasını ister. İnan ya da inanma, ben giderken seni kırmak istemedim. Ama ne çok zarar vermişim sana. Artık böyle olmasını istemiyorum Demir. O yüzden lütfen o kızla, yani Selin'le benim yüzümden gerilme.
Senin yüzünden Selin'le gerilecek değilim tabii ki. Sadece hiçbir sebeple Selin'in kırılmasını istemiyorum.
Sen ona aşıksın değil mi?
Evet.
Bakışlarından anlamıştım zaten. O evde bir şeyler bozulacak diye çok korktun. Ben o bakışı tanıyorum.
Bu konuşma bir yere gitmiyor.
Demir, lütfen. Ben aranızı bozmak için gelmedim. Hatta hemen yarın giderdim ama yönetim kuruluna verdiğim bir garanti var. Artem'in yapını, finansını düzeltmem gerekiyor. Hayatındaki hiçbir şey benim için bozma. Ben en kısa zamanda gideceğim buradan. Söz veriyorum.
Bana söz verme Eylül. Sen sözlerini tutabilen biri değilsin.
Kimse aynı kalmaz Demir. Ben de senin hatırladığın kadın değilim. Dersimi aldım.
Sana inanmamı beklemiyorsun herhalde.
Sadece biraz sabretmeni istiyorum. İşleri toparlayıp en kısa zamanda sessizce buradan gideceğim. Bu arada da senden uzak duracağım. Kimsenin tadı kaçmayacak.
Sana güvenmek zor. Kusura bakma.
Ben her hareketimden, her sözümden bir anlam çıkarılmasını istemiyorum. Bu şekilde çalışmak çok zor olur. Sürekli Selin'le kıyaslanmak da istemiyorum. Bunu o da istemez ama elinde olmadan yapar. Tamam, senin kafanda her şey net. Ama onun aklında soru işaretleri kalır. Değer mi? Biliyorum bu senin için çok zor. Ama bana son kez güvenmeni istiyorum. En kısa zamanda Londra'ya geri döneceğim.
O adama güvenme.
Ha, Burak mı? Biliyorum, farkındayım. O da başka bir yaralı çocuk sadece.
Yat dinlen Eylül.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.